Amazon'un içinden geçti. Coin yatırımları yaptı. Emre dedi ben yarın ev alabilirim. Gaza geldik. Oradan dokuz daire tuttuk bu arada.
Kazanç güzel şu aralar. Türkiye'de çok fazla yatırım yapmak istemiyorum. Her kıtadan böyle bir tane ev alayım. Vergi vermek birazcık can sıkıcı. Dubai'de şirket kurmamın ana sebebi aslında mesela <laughs> yüzde yirmi kar marjıyla sattığım ürünleri burada yüzde kırk kırk beş kar marjıyla satabiliyorum rahat rahat.
<laughs> Yenge duymasın. Amazoncular duyun.
Dubai'de yatırım yapmak gerçekten mantıklı.
Yapabileceğimiz en uygun bir artı bir daire yaklaşık dolardan başlıyor.
Ben Türkiye'de bir altı yüze aldım. Burada
Kirada oturmuyorsanız mutlusunuz. Çünkü dünya üzerindeki en yüksek kira getirisini sağladığınız yer burası.
evet. Türkiye'de kira fiyatları çok düşük. Ben ayıptır söylemesi dolar civarına bir ev aldım. Burası İslam ülkesi deyip de kimseye bir şey yapmak zorunda bırakmıyorlar.
Herkese merhabalar. Yanımda değerli konuğumuz Furkan Bircan var. Bu adam Amazon'un içinden geçti.
Teşekkür ederim.
Coin yatırımları yaptı.
<laughs>
Onları yaptı, bunları yaptı. Abi biz ne yapalım derken o bize sordu sağ olsun. Biz de dedik ki neden olmasın. Hatta biraz enteresan oldu bizim tanışmamız. Emre dedi ben yarın ev alabilirim.
Evet.
Gel bir konuşalım. Abi dedim dur bir dakika niye benden almıyorsun? Ha, ha, tamamen orada bir gönül koydum yani.
<laughs>
Öncesinde de sadece bir Instagram üzerinden tanışmamız olmuştu.
Aynen. Ben Dubai'ye geleceğim, işte görüşürüz falan diye konuşmuştuk.
Evet, evet. Görüşme ardından biz hesap kitap yaptık, biz analizleri çıkarttık. Dedik ki ne yapabiliriz, nasıl olur, hangi yatırım mantıklı, burada görmediğimiz servis charge'lar vesaireler buna benzer maliyetlerin hepsini ortaya koyduğumuzda daha mantıklı bir seçenek bulduk. Ve sonunda biz aslında karar verdik. Tebrik ederim bu arada hızlı bir karar oldu.
Evet.
Ama zaten hazır bir alıcıydın.
Aynen hazırdım, hazırdım.
<laughs>
İstiyordum yani Dubai'de bir şeyler yapmayı. Çok geciktirmeden yapmış olduk aslında.
Güzel, ben senin adına sevindim. Kendimiz de gaza geldik. Oradan dokuz daire tuttuk bu arada. <laughs> Ben senin düşüncelerini merak ediyorum. Yani öncesinde bir Avrupa düşündüğün yatırım için Türkiye'de zaten olmaz dedin. Buralara geldin ve buradaki aslında diğer serüveni de soracağım sana. Çünkü arabalarla içli dışlısın. Seni tanıyanlar işte yatırımlarla alakalı tanıyorlar.
Evet.
Ondan sonra eğitimlerle alakalı, Amazon'la, satışlarla biraz da teknik anlamda seni biliyorlar.
Alakalı.
Hı. Araç sevdalısı olduğunu biliyorlar. Çünkü çok güzel maşallah kazası belası arabaların onlar inşallah seninle olur.
Eyvallah. Evet, senin olsun.
Daha güzelleri de senin için dilerim. Bununla alakalı serüveni de merak ediyorum. Burada bulunma sebeplerinden biri de bu. Bir yandan da burada birkaç iş planlamam var. Onlar bir açıklamak istemeyebilirsin.
Yo, konuşuruz.
İlerleyen süreçte.
İnsanlara fikir vermiş olur. Güzel olur yani.
Evet.
Tanımayanlar için de söylemiş olayım. Ben yaklaşık altı yedi yıldır falan Amazon'da private label iş modeliyle kendi markalarımı üretip sıfırdan çıkartıp satıyorum. Ayrıyeten işte kriptoda ve hisse senetlerinde falan ya yani grafiği olan bir şeyleri alıp satıyorum.
Hı hı.
Oradan da para kazanmaya çalışıyorum diyebilirim. Aslında Türkiye'de bir yatırımım var gibi. Ya yatırım denmez ona çok. E, Öyle, ölene kadar e, içinde yaşayabileceğim bir ev yaptırıyorum şu anda İzmir'de, Seferihisar'da.
Hı hı.
O evi de aslında alırken ya direkt böyle bir ev almak istemedim. Kazanç güzel şu aralar. Cebimde çok yüklü bir miktarda para yok. Dolayısıyla olabildiğince böyle yavaş yavaş ödeyebileceğim bir şeyler olsun dedim. Şu anda zaten bir evde oturuyorum.
Evet.
Yani Türkiye'de bir evim var zaten İstanbul'da. Sıfırdan ev almak istediğimde örnek veriyorum dokuz milyon gibi bir bütçeyle bir ev almak istediğim zaman yaklaşık böyle yüz metrekarelik falan villalar anca alınabiliyor.
Hı hı.
Ben e, benzeri bir paraya şu anda İzmir'de üç yüz metrekare bahçenin içinde istediğim gibi dizayn edebileceğim bir ev yaptırıyorum.
Hı hı.
Ve bunu da aslında ev yaptırırken biliyorsun hani sen de katlar bittikçe e, böyle ödüyorsun ve hani süreç ilerledikçe ödüyorsun.
Evet.
Ödemesi de kolay olduğu için öyle bir yol izledim. Yaklaşık bir, bir sene içerisinde, hatta belki yedi sekiz ay gibi bir süre içerisinde ev muhtemelen bitmiş olacak. Ama Türkiye'de çok fazla yatırım yapmak istemiyorum. Az önce de konuştuk. Yurt dışından bir şeyler yapmak istiyordum. Aslında şöyle de bir hayalim, hedefim var. Hani her kıtadan böyle bir tane ev alayım. İşte canım sıkıldıkça yaptığım işlerde online olduğu için aslında beni bir yere bağlayan bir şey yok.
Evet.
E, bunu yapıyorken de İstanbul'da trafiğin, işte ne bileyim derdin, kederin olduğu bir yerde <laughs> yaşamanın bir anlamı yok diye yılın belli zamanlarında oralara gideyim. İşte Japonya'ya gideyim, üç dört ay kalayım, sonra Dubai'ye geleyim, üç dört ay kalayım, Türkiye'ye geleyim, orası benim ana böyle merkezim olsun gibi bir şey.
Evet. Ana vatan kalsın.
Aynen. Ya oradan kolay kolay kopabileceğimi zannetmiyorum. Ya ben Dubai'ye gelmemin sebebi de aslında yeni bir marka çıkartıyorum. O marka için de hani İngiltere'de şirketlerim var, işte Amerika'da şirketlerim var, Türkiye'de bir şirketim var. Vergi vermek birazcık can sıkıcı.
Lafını bölüyorum. İngiltere'den bir müşterimleydim. Tüm gün boyunca onlarla gezdim. Adam orada çok büyük bir avukat.
Hı hı.
Yani yıllarca, yaklaşık yirmi bir yıl boyunca meslekte olan bir adam. Ama o adam bile yani İngiltere'ye bağlanan birinin kopması zordur baktığın zaman. Çünkü yani orada özellikle avukat olarak çalışıyorsun, gelirin vesaire çok büyük bir düzenin var.
Olabilir. Hı hı.
Bu adam burada müstakil bir ev almak istiyor. Farklı bir yaşama geçmek istiyor. Vergilerden çok şikayetçi ve son dönemde arttığından bahsetti.
Şöyle, ben İngiltere'de yüzde on dokuz yirmi gibi bir e, kurumlar vergisi ödüyorum.
Hı hı.
Onun dışında e, o şirketten para çektiğim zaman yine bireysel bir vergi de ödemem gerekiyor gibi bir durum var. Dedim ki e, bir de Dubai'yi deneyelim. Yani her yerde bir şirket var. Bir de Dubai'de olsun.
Hı hı.
Hong Kong falan oralar bizi çok aşıyor. Yani çok uzak oralar.
Dubai'de şu anda sen Amazon şirketi kurmak gerekiyor. Türkiye'den yapıyorsan eğer bunu adına bir şahıs şirketi kurman gerekiyor bildiğim kadarıyla. Doğru mu?
Ya aslında şöyle, şirketsiz bir şekilde de Amazon yapılabiliyor.
Hı hı.
Yani bir, bireysel bir şekilde yapılabiliyor belli bir e, şeye kadar.
Fakat işler büyüdükten sonra mecburi.
Ya tabii ki canım, yani şirketsiz işte ayda yüz bin dolar çevirmeye başladığın zaman şirket olmadan sıkıntı.
Doğru. Bunun için Dubai en iyi lokasyon mudur?
Aslında kişinin başlangıç sermayesine göre değişir. Çünkü Dubai'de şirket kurmak birazcık masraflı diğer çoğu ülkeye göre, hatta neredeyse bütün ülkelere göre.
Evet.
Burada aslında
Avantajınız oturum.
Oralara da gel lütfen abi.
E, oturum. Ta- tabii tabii aynen.
Sen araba serüvenini anlat bize.
Geleceğim geleceğim merak etme. Ben mesela İngiltere'de işte yaklaşık böyle beş yüz altı yüz sterline şirket artı muhasebe işini halledebiliyorum. bin sterlin diyelim onu. Amerika'da yine aynı şekilde böyle yıllık bin dolar falan gibi bir şeye geliyor. Muhasebesiyle, şirketi kurmasıyla falan filan. Dubai'de on üç bin dolara geldi yaklaşık. Ama şöyle bir şey var. Bunu söylemek lazım. İki ortaklı şirketim var Dubai'de. Çok sevdiğim bir abimle birlikte bir iş başlatmayı düşünüyorduk. Tek kişi başlarsan eğer, yani tek kişilik bir şirket kurarsan herhalde bir altı yedi bin dolara falan geliyor. Yani aslında ortak sayısıca katlanıyor fiyat.
Evet. Doğru.
Bir de tabii oturum e, ücretleri dahil. Eğer oturum almam dersen daha uygun fiyatlara halledebilirsin. Onunla zorunlu mu?
Ama zorunlu oturum almak. Çünkü yani burada tabii bu e, bulunması gerekiyor ve giriş çıkış yapması gerekiyor.
Ha, onu bilmiyordum. Olabilir.
Yanılmıyorsam altı ayda bir e, en az burada bulunması lazım.
Neyse, e, Dubai'de şirket kurmamın ana sebebi aslında bu yeni başlatacağımız markada hedeflerimiz birazcık yüksek ve bu yüksek hedeflerden de yüzde yirmi gibi bir vergi ödemek istediğiniz zaman ya bir ev parası neredeyse şey oluyor yani vergiyi ödemiş oluyorsun, aynen öyle.
Doğru. <laughs> Ön peşinat. Ev peşinatı.
Dolayısıyla ya şirket pahalı ama kuralım. Bizi çok etkileyecek bir şey para değildi. Ayrıyeten işte oturumlarımız olsun. İşte burada bir şeyler almak istediğiniz zaman gerçekten ucuza alabiliyorsunuz. Araba gibi mesela. Hem de benim bir araba alma şeyim vardı. Yani Türkiye'de ya araba se- seviyorum evet.
Sen aşıksın abi arabana ya.
Ya arabalar ve işim dışında çok böyle bir şeye vakit harcamıyorum açıkçası. Ailemi katmıyorum tabii, o ayrı bir mesele.
Evet. <laughs> Yenge duymasın.
<laughs> Onun dışında çok fazla keyif aldığım bir şey yok yani. O yüzden hani burada hem araba almış olayım diye düşündüm. Şirket açarken yani arabayı e, söylememde sakınca yoktur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Türkiye'de almak istesem yirmi milyon liraya alacağım arabayı burada beş milyon liraya falan alabiliyorsun.
Bir de o ekonomide yani çok mantıklı bir iş de değil. Çok paran da olsa.
Tabii canım. Ya benim ben yirmi milyona bir araba almam. Ya muhtemelen hayatım boyunca almam.
Evet.
Alıyorsam da Dubai'den yirmi milyonluk araba alırım. O da zaten zirveler falan olur yani.
Evet. Doğru.
İnşallah o günleri de görürüz, ayrı mesele.
Bu, bu arada şöyle bir oran var. Türkiye'deki baktığın arabanın dörtte bir fiyatına minimum dörtte biri bir oran var.
Ya
Bazı arabalarda bu onda biri de ben gördüm bu arada.
çok pahalı arabalarda evet.
Evet.
Şimdi Türkiye'de saçma bir vergilendirme sistemi olduğu için motor hacmine göre mesela eski bir araba alıyorsanız ve küçük motorlu bir araba alıyorsanız o kadar avantajlı olmuyor aslında.
Hı hı.
Ben mesela dün şeye baktım, Chery'e baktım.
Hı hı.
Türkiye'de bir Chery Tiggo sekizimiz var. Ben Türkiye'de bir altı yüze aldım yanlışım yoksa. Burada dokuz yüz bin liraya yakın bir para yapıyor. Ama arabanın motor hacmi büyüdükçe o bir altıydı Chery.
Tabii. Evet.
Benim burada almış olduğum araba dört bin motor. O dört katına falan gelmiş oluyor, dört beş.
Bir de vergiler de var Türkiye'de ayrıca. Yıllık ödediğim M T V'ler bilmem neler. dört bin motor ve üstü.
Ha ta- tabii. O, onun ne kadar olduğunu bilmiyorum bile. Bundan üç dört sene önce belki, ayıptır söylemesi, Türkiye'de bir e, Porsche Boxster almak istemiştim. Arabayı işte iki milyona alacaktım yanlış hatırlamıyorsam. bir milyon cebimdeydi. bir milyon da kredi ayarlamıştım. Sonra bir baktım kaskosu yetmiş bin lira mıydı neydi? Ve inanılmaz yüksek yani bu. Dedim ki yetmiş bin lira ona vereceğime gidip, gideyim M X beş alayım dedim yani.
Doğru.
Öyle hallettik ve o zaman o öyle bir araba almıştım. Neyse yani olay sadece Türkiye'de arabayı almak değil, arabayı aldıktan sonraki mevzular da çok kötü. Ben burada yani on bin liraya mı on beş bin liraya mı ne arabanın sigortasını yaptım.
Evet. Evet. T L bu arada bu.
Ee, T- T L evet. Ya buradaki T L miktarı bin beş yüz, bin yedi yüz dirhem miydi neydi?
T L. Full cover değil mi bu? Full cover değil mi?
Full cover olmayabilir, emin değilim. Full cover olsa bile iki bin beş yüz olur en fazla yani.
O civarda tabii.
Yani arada çok ciddi bir fark var ve benim e, bahsettiğim o yetmiş bin T L dört sene önce ve e, yaklaşık iki bin motor bir araba için konuşuyoruz. Şu an sahip olduğum araba için şu an ne kadardır bilmiyorum. iki yüz bin liranın altında olduğunu çok sanmıyorum. Araba almak için de aslında buraya gelmiş oldum ve şu anda burada bulunmamın sebebi arabayı Türkiye'ye götürebilmek için altı ay Türkiye dışında bir yerde e, süreyi tamamlaman gerekiyor. Ben de arabam buradayken Dubai'ye geleyim dedim. Hem de buranın birazcık havasını koklamak istedim açıkçası. Çünkü burada çok fazla fırsat var. Hatta e-ticaretle alakalı geçen sene konuştuk belki.
Evet.
Noon e, çok böyle dışarıda bilinen bir yer değil ama Dubai'nin içinde baya baya e, iyi giden bir yer ve orada satış yapmak da çok iyi.
Uçmuş bir vaziyette.
Ben hatta e, Amerika'da sattığım ürünlere falan baktım. Karlılığı burada inanılmaz yüksek ki ben zaten Arap Emirlikleri'nde hali hazırda satış yapıyorum Amazon üzerinden ve Amerika'da yüzde yirmi kar marjıyla sattığım ürünleri burada yüzde kırk kırk beş kar marjıyla satabiliyorum rahat rahat.
Amazoncular duyun.
Burada zaten dropshipping falan yapan çok var da işte onlar birazcık sıkıntılı işler. Neyse sonra ev alayım düşüncesi oldu. Yani burada bir evim olsun diye düşünmeye başladım. Hem aslında şöyle bir şey var. Şimdi iki sene arabayı Türkiye'de kullanacağım. Sonra geleceğim burada yine bir kira vermem gerekiyor. Kiralar da az para değil yani.
Evet.
Şu anda off sezon aynen.
Buradaki en büyük maliyet kira maliyeti abi. Yaşam maliyeti çok yüksek.
Yani evet, off sezon olmasına rağmen elli bin lira kira veriyorum ayıptır söylemesi ve elli bin lira az bir para değil.
En büyük problem bu.
elli bin liraya kira vereceğime yüz elli bin liraya şey ödüyorsun aylık yani.
Evet, evet.
E, aldığın evin şeyini ödüyorsun.
Ve bu stüdyo daire için yani aslında metrekaresi otuz iki civarında bir şey.
Ha, aynen, bir de öyle bir şey var. Aynen. Ya ben işte yaklaşık bir buçuk hafta önce falan bir vlog videosu yayınlamıştım kendi kanalımda. İşte burada ev almanın mantıklı olduğundan, ödemenin rahat olduğundan falan bahsediyordum.
Hı hı.
Ondan sonra bir hafta sonra da bir buçuk hafta sonra da işte ev almış olduk. Senin de sayende sağ olsun. Hatta evin e, peşinatını yaklaşık yarım saat önce gönderdik ve evi net bir şekilde almış olduk yani.
Evet, şurada köşede. Hayırlı uğurlu olsun.
Orada da şöyle bir şey var. Çok teşekkür ederim. Ben normalde Emre ile tanışmadan önce, yani Emre ile tanışmadan bir gün önce zaten bir yerle hani böyle anlaşır gibi oldum. Tamam dedim, burası okey. Alacağım burayı.
Ve baktığın, ölçtüğün zaman da mantıklı geliyor aslında sana, değil mi? Yani o baktığın seçenekte.
Ee, tabii. Ya tabii orada ödeme planı bir tık daha rahattı. Şimdi ben yüzde onlar bittikten sonra yüzde beş beş ödemeye başladığım zaman e, aylık yaklaşık yüzde bir nokta altı gibi bir şey ödeyeceğim.
Hı hı. Evet.
Orada e, yüzde bir ödüyordum ilk baktığım projede.
Orası da kötü bir şey değildi aslında ama şöyle bir şey vardı.
Ama terasımız büyüktü. Servis charge dezavantajı vardı.
Aynen öyle. Yani sen bana o servis charge'dan bahsettikten sonra ben dedim ki tamam, yani evet sekiz ay boyunca burada terası kullanabileceksin ama yıllık yaklaşık iki yüz bin T L kadar bir şey, hani fazladan ne kadardı?
Evet. O güzel havada.
Fazladan
Ee, her yıl yaklaşık üç bin sekiz yüz küsür fazla ödüyorsun. Ve artı senin ödediğin price per square feet fiyatı aslında terası ödediğin bir para.
fazladan ödüyorduk değil mi? Evet. Hı hı.
Yani metrekareye aslında terası ödüyorsun ama açık alan.
Evet.
Burada çünkü inşaat firmaları hep bunu umursamadan inşaata katıyor onu.
Evet, orada hı hı.
İnşaat maliyetine katıyor.
Yani elli sekiz metrekarelik bir evdi. E, neredeyse bir ev kadar bir de teras vardı.
Evet.
Ben ona tutulmuştum. Hani çok güzel olur falan, terası da böyle kapatıp bir şeyler yaparız falan demiştim ama ya bu sıcaklarda terası kapatsan da hani zaten kapatmaya çok izin vermiyorlar.
Müstakil gibi olur vesaire.
Kapatsan bile duvarla çevirip falan kapatamayacağım bir yer olduğu için yine o sıcaklardan dolayı çok kullanılabilir olmayacaktı.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Yani benim o ilk bak- bakmaya gittiğim yerde yani bir tane örnek daire bile yoktu. Ve hani görece büyük bir yine inşaat firmasıydı.
Hı hı.
Satış ofisi dedikleri yer böyle biraz kötü bir yerdeydi.
Hı hı.
Örnek daire olmadan ev satıyorsun, büyük bir proje satıyorsun. Satış ofisinin nerede olduğunu çok önemsemeyebilirsiniz ama sonuçta büyük bir yatırım yapıyorken ya adamlar buna niye dikkat etmemiş de burada tutmuş acaba diye de insan bir düşünmüyor değil yani.
Doğru. Evet. Bir restorana gidiyorsun, ona bile adam özenmiş restoran sahibi.
Aynen.
Ev alırken bunlara dikkat edilmesi lazım.
Aynen öyle.
Yatırımcı gözünden bunları her seferinde biz de düşünüyoruz.
Evet.
Yaptığımız her harekette buna benzer şeyleri önemsiyoruz aslında.
Evet.
Bugün senin yatırım yaptığın yer, örnek veriyorum teslimi iki yıl sonra. iki yıl sonunda sen orayı tekrar satmak istediğinde alacak olan kişi senin aldığın markayı biliyor ve o markanın dışarıya nasıl bir etki yarattığını önemsiyor.
Hı hı. Aynen.
Çok çok önemli bunlar aslında.
Evet. Bunu sana da şimdi söylüyorum. Benim senin ilk izlediğim videon, yani seni ilk tanıyışım şu anda satın almış olduğum evin örnek dairesini gezerkenki videondu.
Ama bilmiyordun.
Bilmiyordum.
Abi nasip bu kadar olur ya gerçekten.
Aynen. <laughs> Aynen. Girdik biz de kontrol ettik falan filan. Sonrasında almış olduk. Bence e, Dubai'de yatırım yapmak gerçekten mantıklı.
Evet.
Yani ödeme planlarından dolayı mantıklı bu arada. Evlerin fiyatı dünya ortalamasıyla aynı diyebilir miyiz bilmiyorum. Bir tık üstünde gibi sanki. Ama şöyle bir şey var.
Türkiye, İstanbul'a, metropol yerlere kıyasladığın zaman burası hala çok çok uygun kalıyor bana kalırsa.
Türkiye'yi saymıyorum. Öyle bakınca evet. Ya Türkiye'yi çok saymıyorum. Türkiye'de olay bambaşka bir noktaya evrilmiş durumda. O yüzden yani ev yaptırmıyorsanız eğer almak bence birazcık mantıksız. Tabii ev yaptırırken de ustalarla uğraşmak falan birazcık sıkıntı.
Evet.
Orası ayrı mesele ama.
Doğru. Bugün iki Ağustos Cuma günü iki bin yirmi dört yılından şöyle yapabileceğimiz en uygun bir artı bir daire J V T, J V C, Motor City, Arjan bölgelerinde yaklaşık iki yüz elli iki yüz altmış bin dolardan başlıyor. Ben bunun net bir şekilde ki ilk başta masaya oturduğumuzda konuşmuştuk. Kira dönemini ev sahibi direkt olarak iki katına çıkaracak demiştin Ekim ayı gibi.
Hı hı.
Abi sezon başladığı zaman burada her şeyin fiyatı artıyor.
Evet.
Yani bu enflasyon olmadığı için tamam yediğimiz içtiğimiz şeylere çok fazla etki etmiyor. Bunları yüzde dört, yüzde beş etki ederken bu artış bahsettiğimiz bizim gayrimenkule, araç sektörüne bunlara gerçekten yansıyor. iki yüz yetmiş bin dolara bunun emsalini üç dört ay sonra bulmak çok zor olacak. Sebebini de söyleyeyim. Biz bununla alakalı bir burada inşaat yapan bir firmayla da görüştük. Direkt olarak inşaat yani firma sahibiyle görüştük. J V C dediğimiz bölgede yaklaşık bizim bahsettiğimiz işte G plus sixteen yani on altı kat ve zemin kat tarzı bir katta bir inşaat arazisinin satın alma maliyeti ortalama eskiden yirmi altı yirmi yedi milyonken şu an otuz iki otuz üç milyonlara çıktı ve ayrı zamanda bu bahsettiğimiz arazinin tamamı nakil dediğimiz bu Palm Jumeirah'yı inşa eden inşaat firması tarafından satılıyor.
Hı hı.
Ve bu inşaat firması tüm arazinin yani tüm bölgenin sahibi, tüm inşaat firmalarına satan inşaat firması bu. İnşaat firması burada kat artırmak isterse atıyorum on altı izni var, bunu on dokuz yapacak ya da yirmi kat yapacak.
Hı hı.
Ekstra yedi milyona yakın bir para ödüyor fee'lerle birlikte. Bunların bu artışları eskiden bu bir milyon iki milyon gibi dirhem olarak konuşuyorum bu arada. Bunlar konuşulurken bu, bu artışlar aslında inşaat süresinin gelişmesi, işte o bölgelerin mesela J V C'de şu an yüzde seksen küsürü bir doluluk var.
Hı hı.
J V T bölgesinde keza öyle ama J V T bölgesi bizim şu an bu arada yaptığımız bölge J V T, e, Triangle ismi T oradan geliyor. Bir üçgen bir yer. O bölgenin yüzde altmış küsürü townhouse'lardan oluşuyor. Yani düşük katlı, düşük katlı bu yapılar dediğimiz bizim işte üç katlı maksimum townhouse veya villalar.
Hı hı.
Oradaki tabii ki araziler bana kalırsa ileride daha değerli olacak ama inşaat şu an için J V C bölgesinde daha yoğun.
Evet.
Ve o bölgenin işte ana karakterlerinden biri J V C. İnşaat firmaları da artık diğer bölgelere geçmeye başladı. Ama bu ne oluyor? Tabii ki şöyle, Business Bay, J V C bu bölgelere çok fazla Türkler özellikle yoğunlaşıyor. Şu anda üç dört tane arsa isteniyor mesela. Yani bana diyorlar ki müşterinde bir arsa var mı? Veya arsa alacak bir yatırımcım var mı? İnşaat firmaları kimi zaman buna benzer kat karşılığı benzeri bir belli bir oranla bu işlere de giriyorlar.
Hı hı.
Süreç Türkiye'deki gibi bir haftada noterden yaptık bitti değil, çok uzun sürüyor.
Evet.
Şimdi inşaat firmaları burada bir iş yapacakken ve bu işi projeden satacakken minimum yüzde kırk bir depozito yatırması gerekiyor ki D L D'ye, Dubai Land Department'a bu bir depozito, escrow account olarak güvence altında olsun. Orası işte yıkılır, ne bileyim herhangi bir olağanüstü durum söz konusu olur, inşaat firmasının sahibi ölür, Allah korusun kimse ölmesin. Ama yani olabilecek her ihtimale karşı devlet bir güvence sağlıyor ve inşaat firmasının da Türkiye'de mesela öyledir.
<laughs>
Adam satmaya başlar, paralar gelir, geldikçe yapar o inşaatı.
Aynen.
Abi burada öyle bir şey yok. Şimdi bu adam burayı yapar, Teslim ettiği gün o içeride havuzda birikir tüm ödenen paralar ve oradan o parayı o gün alabilir. Kendine tabii ki bu süreç zarfında büyük firmalar bunu sermaye gösterip bankadan teminatlar, krediler kullanabiliyor. Bu farklı bir boyutu ticaretin. Dolayısıyla burada olmayan parayla iş yapmak çok büyük bir risk inşaat firması açısından.
Evet.
İnşaatı vaktinde tamamlaması gerekiyor, iyi iş çıkarması gerekiyor. Ee, ve garanti süreleri var işte, atıyorum teslim edildikten sonra bir yıl boyunca kesinlikle oranın tamamen her şeyiyle A'dan Z'ye ilgilenmek zorunda tabii.
Management'ın değil mi? Evet.
Ödediğimiz servis şarjlar var bahsettiğimiz gibi arkadaşlar. O çok önemli bir konu.
Bu servis charge dediğimiz şey aslında aidat olmuş oluyor Türkiye'deki şeyle.
Evet, aslında aidat ama buna işte burada havuz, e, güvenlik. Türkiye'de bunların çoğu yok aslında. Tek bir bina bile olsa burada bu hepsini görebiliyorsun.
Hı hı.
Türkiye'de sitelerde bunu ancak görebilmek mümkün.
Evet.
Senin düşüncelerin şimdi Dubai'nin sıcak olduğu yönünde.
Ya şöyle, ben Ocak'ta da geldim Dubai'ye. Bu benim dördüncü Dubai'ye gelişim galiba. Ocak'ta geldiğimde mesela az önce de söyledim, deniz kenarında böyle üstüme bir şeyler alıp yürümem gerekiyordu ve bayağı da rüzgarlıydı.
Evet.
Aslında buranın kışı güzel. Güzel bir yaz. Yani böyle insanların yaşamak isteyeceği bir yaz.
Evet, evet.
Dubai'de hayat da aslında güzel. Bir, bir tık sadece bazı şeyler pahalı. Mesela geçen gün yedi yüz lira otoparka para verdim ve içim acıdı yani gerçekten. Ya bir de kira birazcık yüksek sanırım. Yani şöyle de bir şey var. Yıllık kiraladığın zaman aslında inanılmaz pahalıya gelmiyor.
Evet.
Bir de benim oturduğum yer downtown. Sen de downtown civarında oturuyorsun.
Hı hı.
Yani abi nereye gitmek istesem bakıyorum hani erken çıkayım geç kalmayayım diye yirmi dakika gösteriyor en fazla. Bizim aldığımız yerde işte Dubai Mall'a bakıyorum hani en merkezi yerde o aynen yirmi dakika falan.
on beş yirmi dakika.
Denizi menizi falan var. Bir sürü imkan var. Özellikle paranız varsa çok güzel imkanlar var. Hayatı gerçekten güzel yaşarsınız yani. Ev kirası vermediğiniz sürece Türkiye'dekiyle arada çok fazla bir fiyat oynamıyor bence.
Evet.
Yani şurada yaptığımız kahvaltı Türkiye'dekinden daha ucuza gelmiş olabilir. Ee, hatta.
Tabii tabii. sekiz yüz lira iki kişilik bir kahvaltı gibi bir şey aldık.
Yani
Yanında iki tane kahvesi vardı.
aynen. Ya Türkiye'de iyi bir yerde yine hani buna benzer böyle bir ortamda yemek yemeye kalktığın zaman bir tık daha fazla ödüyorsun çoğu zaman.
Evet. İnsanların bu arada tabii bunu bilenler yatırım yapıyor ama bilmeyenler de umarım öğrenip buna benzer işler yaparlar. Çünkü bizim burada bu arada olma amacımız bu.
Aynen.
Eğer senin, e, herhangi bir olumsuz düşüncen varsa lütfen belirt ki ben bunu düzelteyim abi. Gördüğünüz üzere yani her emlak ofisinde projeden satışlar yapılabilmesi çok mümkün ve çok kolay.
Hı hı.
Aslında sen de burada vakit geçirirsen bu projeden satışı yapabilirsin. Ama önemli olan burada inşaat firmalarıyla iyi bir iletişimde olmak ve aynı zamanda bazı işlerde başarılı olduktan sonra daha güzel getiriler sağlayabilmek. Şimdi eğer ben müşteriye örnek veriyorum o binadaki o fiyattan bir yer satıyorsam normal bir fiyattan gün sonunda o adam para kazanmazsa ve diğer yatırımını yapmazsa veya cebine para girmezse o adam için o tamam Dubai şartlarında zaten en kötü para girmemesi, yani düşük oran bile çok iyi bir oran bu arada. Yani kira getirileri bu arada o yüzden kirada oturmuyorsanız mutlusunuz.
Yani.
Çünkü dünya üzerindeki en yüksek kira getirisini sağladığınız yer burası.
Evet.
Daire fiyatına kıyasla yüzde yedi yüzde on aralığında bir oran var.
Evet. Hı hı.
Türkiye'de bu yüzde üç civarında, Avrupa'da da öyle.
Yaklaşık Return of Invest'i O- on yıl gibi bir sürede aynen.
on yıl, bazen sekiz yıl ve benim
Bu arada alırken yüzde şey yüzde onla alıyorsun. Yani alırken on yıl diyorsun. Buranın fiyatı artıyor.
evet.
Çok özür dileyerek bir araya gireceğim. Yani dünyada emlak fiyat, fiyatlarının çok yükseldiği bir durum aslında yok.
Doğru.
Yani İspanya'da, Madrid'de falan hani bir en yüksek e, oralarda artmıştı ama onun dışında dünyada emlak fiyatı böyle Türkiye'de olduğu gibi artmıyor.
Doğru, doğru.
Biz Türkiye'de hani böyle on kat on beş kat falan artan fiyatlar gördüğümüz için ev fiyatları uçuyor gibi düşünüyoruz ama her yerde öyle değil. Dubai'de o emlak fiyatının arttığı yerlerden bir tanesi. Avrupa'ya gittiğinizde insanlar ev bulamıyor. E, kiralamak istedikleri zaman ev bulamıyor. Yani birileri çıksın ki biz girebilelim diye sıraya falan yazılıyorlar.
Doğru.
Öyle bir dünya var. Türkiye'de neden emlak fiyatları yükseliyor? Enflasyondan kaynaklı aslında. Dolar arttığı için emlak fiyatı o kadar yükseliyor.
Ama baktığın zaman daire fiyatına oranla hala uygun kiralar.
Yani yatırımlık ev normalde nedir? Evi alırsın, kiraya verdiğinde kısa bir sürede eğer daha fazlasını kazandırabiliyorsa, örnek veriyorum on yılda, dokuz sekiz yılda falan sana o evin parasını çıkartıyor ve üstüne para kazandırıyorsa bu uzun vadeli bir yatırımdır.
Evet. Doğru.
Ama Türkiye'de emlak yatırımı nasıl değerleniyor? Evi alayım, evi satayım, para kazanayım.
Doğru, doğru.
Yani kiraya vereyim ve o bana para kazandırsın gibi bir sistem yok.
Alsat var sadece.
Türkiye'de kira fiyatları çok düşük. Zamazingolarla birlikte.
Enflasyonda tabii maaşların yetersiz kalmasını sağlıyor. O yüzden insanlar o şartlar her ne kadar yukarıda tutulsa da pa- pahalı geliyor kiralar.
Evet. Hı hı.
Böyle bir durum var.
Evet. Yani Türkiye'de aslında emlak fiyatlarının yükselmesinin sebebi enflasyon, doların do- yani kur farkı ve insanların e, birazcık da e, çıkar fazla çıkarcı olmaları, açgözlü olmaları.
Maalesef. Maalesef.
Ama Dubai'de emlak fiyatları da yükseliyor ve ciddi anlamda yükseliyor. Burada yükselmesinin sebebi tüm dünya buraya akıyor. Çok güzel yönetilen bir ülke olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Hem gelecek yatırımı, çünkü başında vizyoner insanlar var. Ya bunu bazıları şey gibi düşünebilir, Araplar falan gibi düşünebilir. Şahsen ben öyle düşünüyordum. Ama buraya gelip gördüğün zaman dünyanın en yaşanılabilir yeri, en güvenilir yeri olduğunu görüyorsun.
Değişiyor gerçekten.
Arabanın kapısını açık bırak git. Bir kişi içinde ne var diye bakmaz bile. Hatta yani ki harbiden ara- arabanın anahtarını arabanın üzerine bırak, kimse bir şey yapmaz. Millet burada Rolls Royce'unun, Bentley'nin üstünü açık bırakıp gidiyor.
Ya şöyle ya neymiş falan diye bakmaya bile korkuyor. Ben ilk geldiğimde bir arkadaşım demişti. Hiç dedi böyle motora bilmem ne arabaya falan dokunma. Parmak izin olur bir şey olur dedi. Adam şikayet ederse bu adam bana işte eşyama zarar verdi diye.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü öyle yani bu hani Avrupa'da da var dokunulmazlık gibi bir konu.
Evet. Bu arada dine yaklaşımları bence çok tatlı.
Bence de öyle gerçekten.
Neden? Çünkü burası İslam ülkesi deyip de kimseye bir şey yapmak zorunda bırakmıyorlar. Burada kendilerine saygı duymamızı istiyorlar ama bunu kibar bir şekilde yapıyorlar. Biz Müslümanız, bize saygı duyun gibi değil de Daha tatlı bir şekilde.
Bu Suudi Arabistan'da daha aşılmış durumda değil bu arada.
Ve aynı şekilde olabilir. Ama sana da saygı duyuyorlar. Alkol almak istediğin zaman bir yerlerden alabiliyorsun. Hatta burada da alkol satılıyor yanlışım yoksa.
Evet.
Onun dışında ne bileyim işte yanlış hatırlamıyorsam tam doğru olmayabilir ama e, işte cami varsa şey de olsun, kilise de olsun gibi bir şeyi vardı. Böyle bir proje tarzında bir şeyleri vardı. Ya da giyimine kuşamına kimse karışmıyor, bir şey yapmıyor.
Evet, ben de duydum onu.
Bu tarz şeyler güzel. Parti yapmak istediğin zaman e, kimseye rahatsızlık vermediğin sürece yapabiliyorsun rahat rahat falan.
Evet. Çok fazla eğlence mekanı var ya, sayısız.
Evet, yani ben şaşırdım gerçekten burada öyle şeyler oluyor mu falan diye.
Polis geldiği zaman şey demiyor bir de orada böyle hani bir problem çıkıyor falan, böyle çok içmiş falan.
Aynen.
Gelip şey demiyor, ulan bir de alkol mü içtin çat.
Aynen.
Yok öyle bir şey. Ama ya bazı Müslüman ülkelerde var bu.
Ama bir sürü insan gerçekten ve tam kaldığım yerin karşısında bir cami var. Yani her vakitte bayağı bir insan orayı dolduruyor. Ayrıyeten şaşırdığım da bir şey. Normal camilerde ezan düşük sesle okunuyor ama A V M'de bile A V M'de bile ezan okunuyor.
Kimse evet. Evet.
Yani vakit geldiği zaman bayağı A V M'de ezan okuyorlar.
Evet.
Yine böyle rahatsız edecek bir ses şeyinde değil.
Doğru.
Çünkü içerideki çoğu insanın aslında Müslüman olmadığını da biliyorlardır.
Doğru.
Hatta yanlış hatırlamıyorsam Dubai Mall'da şey Waitrose vardı değil mi?
Waitrose var.
Waitrose'da şey var. Non e, Muslim bölümü var.
Aha.
Gördün mü bilmiyorum.
Domuz eti falan da satılıyor.
O domuz eti falan orada özel bir yerde satılıyor. Ya bence bunlar çok tatlı şeyler.
Herkes istediği gibi yaşasın mantığı.
O yüzden burada neye inandığınız, tipinizin nasıl olduğu, nasıl giyindiğinizin falan hiçbir önemi yok. Biz e, hani bunlara yatırım yapıyoruz aslında. Aldığımız betona değil e, ya da orada iki sene sonra yapılacak bir yapıya yatırım yapıyorsun sonuçta ama buranın geleceğinin daha iyi olacağını gördüğümüz ve hissettiğimiz için yapıyoruz bunu.
En değerli vakit, ben, ben hep söylerim, inşaat vaktidir. İnşaat vakti süresince bizim burada elde ettiğimiz ortalama yüzde otuz beş yüzde kırklık değer artışları var. Bunu iki yılda.
Ki sen biraz daha bunu şey söylüyorsun yani daha minimal söylüyorsun, evet.
Minimal söylüyorum, evet.
Yani ben senin yaptığın o hani bir şey vardı ya sende e, aldık sattık ne kadara kar ediliyor falan diye, yani yüzde altmışlar var, en az yüzde otuz e, kar edersiniz e, iki sene sonrasında e, diye düşünüyorum.
Daha üstünde görebilmek mümkün. Evet, analizleri gösterdik. Hı hı. yüzde altmışlar da var, yetmiş de var.
Ben ayıptır söylemesi üç yüz altmış bin dolar civarına bir ev aldım. Yaklaşık iki iki buçuk sene kadar sonra bu evin yüzde ellisini ödemiş olacağım. Ve bizim bahsetmiş olduğumuz bu yüzde otuzluk karlar iki iki buçuk sene sonrasında olacak karlar.
Evet, aslında tamamını ödemeden ve sonra taksitine devam ediyor.
Yani ben ya ben üç yüz elli, üç yüz elli üç yüz altmış bin doların yarısını ödeyeceğim. Ne yapıyor işte yüz yetmiş yüz seksen bin dolar diyelim.
yüz yetmiş bin.
E, yüz yetmiş bin dolar para ödemiş olacağım ve üç yüz altmış bin dolar üzerinden yüzde otuz kar ne yapıyor?
Evet.
yüz bin dolara yakın para yapıyor. Hatta daha da fazla.
Ya bu direkt düz hesap. E, yüzde kırk dersen senin dört, e, kira dönemin, iki yılda alıyorsun dört kira dönemini.
Hı hı.
Kiracıyla uğraşmadan, evin eskimeden alıyorsun.
Evet.
Döviz bazlı alıyorsun bunu.
Evet.
Eğer T L kullanan biriysen, Türkiye'de yaşayan biriysen, böyle harcamaların varsa bu çok değerli bir olay. Çünkü gün sonunda senin yüzde onun Türkiye'ye kıyasla baktığında yüzde on bir on iki de olabilir.
Evet.
yüzde on beş olur demiyorum çünkü oradaki dolar artışı aynı zamanda Türk lirasının da enflasyona etkisini sağlıyor.
Evet.
yüzde bir iki bir oran etkileyebilir.
Ki burada dolar sabit, onu da söylemek lazım.
Ee, burada stabil üç altmış yedi, doksan altı yılından beri her zaman bu dolar kuru dirheme stabil.
Evet.
Aynı zamanda Suudi Arabistan riyali de buranın parasıyla neredeyse birebir. Abi çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
<laughs> Yani biz buna benzer videoları teslime yakında yaparız inşallah.
<laughs>
O zaman da gösteririz neler yaptık ne ettik diye.
Evet.
Çünkü ben eminim buranın uzun bir vakti var ve insanların hala yatırım yapabileceği vakitler de olacak iki yıl sonrasında da.
Hı hı. Sana söylemiştim. Eğer bugün yapmıyorsan yarın yapmalısın. Çünkü e, bu yatırımı. Çünkü ne kadar erken yaparsan o kadar, ya bir şeyi nasıl erken aldığında en uygunu alabiliyorsun.
En doğru gün. Evet.
Eğer bir şey güzel gidecekse gün geçtikçe, o bitim süresi yaklaştıkça daha pahalılaşacaktır. Çok bekletmemek lazım. Eğer aklınızda varsa gelin Emre ile konuşun. Ya adam anlatıyor zaten. Bu arada gerçekten e, iyi bir insan olduğunu da söyleyebilirim. Bu kısımları kesebilirsin istersen.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Çok haddime değil bunları söylemek yani sonuçta şey yorum yapıyorsun ama yaşına istinaden çok güzel bakıyor hayata.
<laughs> Estağfurullah, teşekkür ederim.
En uzun süredir burada bu işleri yapan e, kişilerden birisindir belki.
Evet, evet.
Ve e, yaşın da genç olduğu için daha fazla yerde e, bulunabiliyorsun enerjinden dolayı ve onların tecrübesini de size çekinmeden, sıkılmadan anlatıyor sağ olsun.
Doğru.
Ben sana geldiğim zaman işte bak ben bu evi alacağım dediğim zaman sen o evi aldığımı düşünerek benimle konuştun. Ama yine de e, hiçbir şeyi böyle e, sakınmadan edinmeden hani şunu da söylemeyeyim falan deyip de geçiştirip de söylemedin.
Hı hı.
Kafanızda bir şey varsa sorun, sormaya çekinmeyin ve bence geciktirmeyin. Ben hatta eğer imkan olursa, ki olacak gibi gözüküyor, dört beş ay sonra bu evin ödemeleri birazcık daha rahatladıktan sonra daha uygun fiyatlı bir yerlerden yine ev almak istiyorum. Çünkü gerçekten karlı yatırımlar olduğunu düşünüyorum.
Ağzından bal damlıyor.
<laughs>
<laughs> Bize de güzel yorumların için vallahi çok teşekkür ediyorum içtenlikle.
Ben teşekkür ederim.
Sen de gerçekten içi dışı bir birisin.
Evet.
Buradan Amazonculara duyurulur. Bu adam gerçekten işinin ehli, çok fazla reklam yapmasına gerek yok.
<laughs> Eyvallah.
İlk günden de onu söyledik. Onlardan da bahsettik.
Evet, aynen.
Abi çok teşekkür ederim. İnşallah hayırlısı olur.
Vallahi ben teşekkür ederim.
Ee, buna benzer birkaç video daha yaparız sen buradayken.
Yaparız.
Bir sonraki video belki arabalardan bahsedebiliriz. Eğer varsa isteyen ona benzer bir şey.
Olabilir.
Abone olmayı lütfen unutmayın. Bakın videolarımız izleniyor ama abone sayımız az. Ben YouTube'da yeniyim.
<laughs>
Tamam mı? Bunları unutmayın. Ve güzel videolar da çektiğimizi düşünüyorum.
Evet, bence güzel çekiyorsun.
Bu bilgiler, e, Google'da yazsam bulamayacağım bilgiler yani.
Evet.
Çok teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Vallahi ben teşekkür ederim.
Eyvallah. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.